Yolcu tarafındayız. Yolcu tarafındaki şuradaki bakın bir adet burada klipsimiz var. Bir adet de şurada klipsimiz var. Bunları çıkartıyoruz. Daha sonra şuradaki koruma bezimizi çıkartıyoruz. Bakın sigorta panelimiz burada. Şurada da gördüğünüz gibi bakın şurada aracımızın polen filtresi var. Polen filtresinin şurasında cıvata olanlar olabiliyor. Bakın benimkinde yok. Şurayı sıkarak şöyle kendimize bakın şurada iki, iki mandalı sıkıyoruz. Aşağı doğru asılıyoruz. Gördüğünüz gibi kapağımız elimizde. Şöyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi birazcık ters bir yerde olduğu için sökmek de biraz zor oluyor. Evet, polen filtremizi çıkarttık. Geçen bakımda bunu ben serviste değiştirmiştim. Özel serviste. Çok dandik bir filtre takmışlar. İçindeki kiri, tozu görebiliyorsunuz bakın. Şu şekildeydi. Yeni filtremiz, bakın şu siyah taraf motora bakıyor. Şu filtremizdeki siyah süngerimiz taraf motorumuza bakacak. Şu şekilde takacağız. Evet. Yoğun, yoğun uğraşlar sonucunda filtremizi taktık. Bakın. Gördüğünüz gibi şu süngerli taraf motor tarafına bakıyor. Şimdi şu şekilde bakın parçamızın ayakları var. Önce üstü takıp sonra iteceğiz.
Evet. Şimdi e, sigorta koruma kapağımızı takıyoruz. İşlemimiz tamamdır. Klipslerimizi şu şekilde takıyoruz. Bu videomuzdan bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. İsterseniz yeni videomuza ya da bu videomuzla ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.